Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere şöyle bir şey anlatacağım. Atıyorum yani 75 level üstü olmanız yeterli. 75 level üstü oldunuz ya da 75 level bir çarınız var. Önceden oynadığınız veya bozduğunuz, yani kısacası 75 level üstü olup hani paranız sıfır. Hani farm yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Hani VS ile atamıyorum, hiçbir türlü hiçbir yerden gelir kaynağım yok diyorsanız arkadaşlar, sizlere şöyle bir taktik göstereceğim. 75 level üstü olmanız yeterli bunun için. Sürgüne geliyorsunuz abi. Bakın bu çarda bomboş. Hiçbir item yok. Sadece 15 dakikadır sürgünde şu ejder altı denen oda var arkadaşlar. İkinci katta ejderin alt tarafındaki bir oda. Büyük bir oda arkadaşlar. Şurada 15 dakikadır falan bu odada dolanıyorum. Yani CH ata ata arkadaşlar. Bakın. Yerden topladığım itemler. 38 tane simit 15 dakikada. 36 tane futbol topu. Yani bir futbol 10 tane futbol topu bir tane altın top veriyor ve bir altın top şu an 10M'den satılıyor. Yani 30M. Onun dışında arkadaşlar böyle çeşitli zehir kılıçları, yani şu zehir kılıcının ortalaması falan yüksek olma ihtimali de vardı. Yüksek değil fakat yine 500K'dan satılıyor. Bunları artı basmak için insanlar alıyor. Onun dışında arkadaşlar şu şekilde pet mamalarımız var. Pet mamalarının piyasası gayet yüksek. Tanesi 4M'den, 3M'den, en kötü 2M'den satılıyor arkadaşlar. Yani 15 dakikada şunların tanesini 2M'den saysak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52. Yani şurada rahat 50 M'lik sadece pet maması var arkadaşlar 15 dakikada. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız ya da atıyorum hani farm yapmaktan sıkıldınız, çok karlı bulmuyorsanız gelin abi buraya. Bakın hatta şöyle sizinle birlikte, tabi burada bu işi yaparken fazla sevilmeyeceksiniz, onu söyleyeyim. Kardeş işte odadan çık, ne yapıyorsun tarzında tabii ki de yorumlar alacaksınız. Biz burada kimseye KS atmıyoruz. Slotlarını da fazla dağıtmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hani slotları alıp odanın bir köşesinden diğer köşesine elimizden geldiğince çekmemeye çalışarak. Mesela şu an CH2'de fazla bir şey yok. Hemen buradan çıkıyoruz abi. Çıkış yapalım. Diğer CH'ye girdiğimde videoya gireceğim arkadaşlar. Şöyle CH4 atalım bakalım. Hemen girer mi? Büyük ihtimalle biraz bekletecek. Bakıyoruz şöyle. Az bekleyelim ya. Biz de bekleyelim. Sorun yok. Videoyu bölmeye gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel hani karlar dönüyor. Bunu yapan tanıdığım arkadaşlarım var. Her gün burada takılıyor. Yani o günde bir saatini harcamıyor. Günde 4-5 saatini bunu harcıyor. İniyor, çıkıyor, pet maması satıyor. Yani şu pet mamalarını arkadaşlar veya şu bitkiler mesela. Bitkilerde de çok güzel kar var. Hani şebnem yapabilirsiniz. Şebnem yapmazsanız atıyorum direkt bitki olarak satabilirsiniz. Bu CH'de fazla bir şey olmadığı için hemen CH atıyorum şöyle. CH başka CH'lere.
Olay bundan ibaret. Şöyle sizinle birlikte bir iki CH daha dolanayım. Hani bazı arkadaşlarımız inanmaz bu kadar itemi hemen nereden buldun diye. Hatta şu an akşam saati. Saat şu an 10'da çekiyorum ben bu videoyu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere. Gece özellikle insanlar otava bırakıyor ve hiçbir şey toplamıyor. Şu an herkes bilgisayarın başında olduğu için itemleri topluyor. Bakın mesela burada çok güzel şeytan çıkarma artı 6, sarı ejder var, şeftali çiçeği.
Like the guilty of some form of converged thought, and our constant binary choices enforcing our equally shallow opinions more loudly or quietly.
Bitkileri de alın arkadaşlar. Yani bitkiler burada kasılırken tabi almak zor olacak büyük ihtimalle. Yani uğraşmayacaksınız ama eğer kendiniz hani sadece işiniz buysa bitkileri alın.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Bakın arkadaşlar size bitkileri göstereyim şuradan.
What the does it matter, man?
80 tane şeftali çiçeği olmuş, 100 tane kaki çiçeği olmuş, 55 tane alp gülü.
Autonomy is an illusion.
Bakın burada da var hatta kaki çiçeği daha. Şöyle artı 6 gün ışığı şapka ve benzeri kasklar da düşüyor. Bunları da alın. Şansla 15 şimşekli bir şey gelse gerçekten 50 M falan ediyor yani. Başımıza da geliyor yani. Eskiden hatırlıyorum ben burada çark kasarken hepsini toplamasam da arada bir şansı alıyordum ve efsunlu gelebiliyordu. Buradan da bir CH atalım. Şu an dediğim gibi biraz aktif saat olduğu için yani insanlar, yalnız orada gördüm mavi ejder yayı gördüm yerde, yanlış görmediysem tekrardan girip onu alacağım. Çünkü 4M ediyor arkadaşlar. Onları 4M pazarda görüyorum ve gidiyor, satılıyor. Yani gerçekten bu işi yaparak sağlam da karlar edebilirsiniz ve emek hani çok da bir emek harcamıyorsunuz. Şöyle düşünmeyin arkadaşlar, hani insanların itemlerini çalıyorum gibi bir şey düşünmeyin. Zaten kendileri almıyor bunları. Hani yerde bırakıyorlar, gördüğünüz gibi başlarındalar. Hatta bak şu an bir alttan yazıyor. Ama adam özellikle git kardeşim buradan bilmem ne falan derse zaten uğraşmayın. Hani ben topluyorum tarzında bir şey derse zaten ismi açıldıktan sonra yani onu bırakmış oluyor artık, öyle diyeyim sizlere. Bunu zaten Metin2 oyuncuları gayet de bilir. Burada kasılırken toplayamazsın. Çünkü envanter pot dolu oluyor. Ben de çarı kasarken çok seferinde böyle gelip topluyorlardı ve kızmıyordum yani, normal bir şey bunların toplanması. Şu anda gayet de bayağı artı 6 artı 5 itemleri topluyoruz. Direkt fazla insanları da rahatsız etmeden CH'de atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben normalde yaptığım şey bu değil. Şu an videoluk aklıma geldi. Dedim biraz toplayayım. Eğer güzel bir hasılat elde edebileceksem videoya gireceğim dedim arkadaşlar. Ve gerçekten kar var. Hatta bunları hani pazara koymakla uğraşmak istemiyorsanız bile satıcıya sattığınız takdirde tanesine 1M'e yakın para veriyor arkadaşlar. 800-900K para veriyor bunlara.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
O yüzden bakın futbol topu ve simit de şu an event olduğu için onlar da düşüyor.
What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Kurtuluş yelpazesi artı 6. Mesela bunlara da gerçekten satıcıda güzel para veriyor. 1M, 1M'in üzerinde verdikleri bile var. Mesela futbol topu, siyah bıçağı artı 6. Bunlara güzel para veriyor. Ben büyülü bakırları da topluyorum ihtiyacım olduğu için.
Böyle toplamaya devam ediyoruz. Bakalım birazcık odasını dağıttık arkadaşın ama ölmemek için şöyle videoda. Mesela demir sandık aldım. Demir sandıklar özellikle balık etkinliğinde 5M'den satılıyor. Yani arkadaş almıyor şu an, görüyorsunuz zaten ismi açılmış bir yerdeki itemin artık bir alınma durumu söz konusu değildir. Demek ki almıyor. Başında bekleyen arkadaşlar var. Onlar zaten siz odaya geldiğiniz anda size tepkisini gösterecektir. Yani bitkileri toplayın en kötü. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Şu bitkiler mesela hangisi şu an değerli hatırlamıyorum. Leylak ve çan çiçeği olması lazım. Çan çiçeği hatta çok fazla kasamamışız. 20M falan diye biliyorum arkadaşlar. 200'lüleri 20M'e aldığım oluyordu bunları. Şu anki piyasasından net emin olmadığım için fiyat bilgisi vermeyeceğim. Çünkü serverdan server'a da değişiyor fiyatlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Bu gerçekten 75 level üzeri olup hani farklı bir para kasma taktiğidir. Fazla da insanları da rahatsız etmeden, dediğim gibi her zaman bunun üzerinde duruyorum. Çünkü hani odasında sürekli beklemeyin. Odasında sürekli beklerseniz rahatsız olacaktır. Siz alacağınızı alın ve CH'nizi atın arkadaşlar. Biraz daha bu şekilde almaya devam edelim. Bakalım şu videoda hani videoyu tahminen bir 5-10 dakika civarında bir şey çekeceğim. Bakalım ne kadar bir yerden item toplamış olacağız. Hani bunları pazara koymaya da gerek yok arkadaşlar. Onu da söylüyorum sizlere. Pazara koymanıza da gerek yok. Satıcıya da satabilirsiniz. Bakın mesela simit var burada. Şu an mutluluk yelpazesi, simit, cennet bilezikler var arkadaşlar artı 4. Cennet bilezikleri de alıyorum. İçinden efsunlu çıkma ihtimali var. Bakın futbol topu var. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şurada simit var. Futbol topu görmüştüm az önce. Nerede gördüm bilmiyorum. Mesela cennet bilezik var. Onu alalım hemen. Büyülü bakır benim şu an ihtiyacım olduğu için topluyorum. Yani şu bilezikleri falan, bitkileri hepsini alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında hani mesela bakıyorum bilezikte hepsini yoksa yere atıyorum. Ve iki envanteriniz boştur zaten. Çarınız da büyük ihtimalle hani yeni bir çarınızdır. Ne bileyim. Arkadaşınız kasmıştır. Size 75 level çar hediye etmiştir. Bu çarı nasıl dolduracağınızı bilmiyorsunuz. App de yatıramıyorsunuz. Hani bir app yatırayım, oyunda para yapayım gibi bir şey, bir seçeneğiniz de yoksa dediğim gibi en ucuz bedavadan para kasma yöntemidir arkadaşlar. Ama 75 level olmanız gerekiyor. Böyle bir sıkıntısı var. Eğer 75 level değilseniz de onun hakkında da böyle ufaktan bir, ama tabi onu şu an söylemeyeyim. Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. 75 level olmadan da nasıl para kasacağınızı böyle hiçbir şey yapmadan sadece yerdeki çöpleri toplayarak, işte bazısının arkadaşlar çöpleri <laughs> başkalarının hazinesi olabiliyor. Gerçekten bunlar bizim için hazine şu an. Neyse bu C'yi fazla rahatsız ettik. Hemen şöyle farklı bir CH'ye daha geçelim. Böyle ikiye bir de bakalım arkadaşlar. Son olarak bakalım.
Hatta belki de gidip satıcıda fiyatlarına da birlikte bakabiliriz. Hatta öyle yapalım. Son olarak CH2'ye bakalım arkadaşlar sizinle birlikte. Daha sonrasında CH2'de direkt pazara şeye gidelim arkadaşlar. Markete gidelim satıcıya. Ve bakalım ne kadar verecek. Kaç K para verecek bir görelim. Evet, şöyle kurtuluş yelpazesi artı 6 var. En sevdiğimiz itemlerden biri. Hem envanterde fazla yer kaplamayan. Aa, bir tane de burada var. İki tane futbol topu. Büyülü bakır. Tabi çarda şu an hiçbir item yok. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle artı 4 artı 5. Burada yerde bulduğum itemler diyebilirim yani. Gerçekten hiçbir şey yok çarda. Ama sürekli yatacaksınız. Buna göze alın yani. Bir slot buradan da yatacaksınız. Simit'i de aldım yerden. Futbol topu var. İstiridye var. Simit var. Gördüğünüz gibi. Mesela İstiridye'nin değerli olduğu serverlar elbet vardır. Yeni serverlarda değerlidir. Yeni serverlarda buraya elbette 75 level üstü insanlar çarlarını bırakacak. Yine yani buraya 75 level bir şekilde kastıysanız gelip bu çöpleri toplayabilirsiniz. Bazı arkadaşlar bu yorumun altına büyük ihtimalle diyecek ulan çöpçülük mü yapacağız bilmem ne tarzında. Abi hiçbir itemin yoksa, hiçbir türlü oyuna para yatıramıyorsan, hiçbir şey yapamıyorsan tabii ki çöpçülük yapacaksın abi. Ben şimdi şurada bir öleyim arkadaşlar şu slotlardan birinde. Zaten item yok. Bakın envanter neredeyse doldu. Vallahi doldu zaten. Bir iki tane yer kalmış. Şimdi arkadaşlar bir satıcıya gideyim. Satıcıda videoya gireyim. Evet arkadaşlar, geldim şöyle satıcının yanına. Şöyle bir bakalım. Yani ben şuraya hadi taş çatlasın yolla birlikte en fazla yarım saat. Yani 30 dakika 30 dakikamı ayırdım arkadaşlar. Futbol toplarından 40 M. Yani tanesi 10 tanesi bir altın top yapıyor. 40 M. Hadi tatlıları 10 tanesine 1 M'den 1 M de öyle koyalım. 44 M. Tamam mı? 44 M. Şu an 800K parası var. Bunların hepsini satmayacağım ama bakın 83K veriyor bunlara. Ondan sonra 200K veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 460K veriyor mavi ejder yayına. Onun dışında 200K yine bunlara veriyor arkadaşlar. Bayağı sağlam bir para var. 200K yine bunlara. Şunlar mesela pek para etmez. Yani ben bunları pet maması olarak pazara koyacağım. Ya da kendi petime yedireceğim. Mesela 1M 100K veriyor arkadaşlar şeytani pala artı 4'e. Buraya sattığınız takdirde 1M 100K. Bunlara 200K yine. 200K. Yani siz özellikle geceleri mesela şeytani pala sadece arkadaşlar şeytani pala veya mesela mutluluk yelpazesi artı 5'e 1M 400K para veriyor. Tahmini olarak ya ben buranın hesabını yazacağım. Video başlığını öyle yazacağım zaten de. 40M şuradan geliyor. 44M buradan. 45, 46. Yani şurada şunların bir tanesi 5M'den satılıyor. Özellikle balık eventi zamanı. 45, 46. Bunlarla birlikte hadi 50 diyelim. 30 dakikada bunlarla birlikte hepsini pazara atarsak özellikle, hani satıcıya da satmayalım.
Yani 1M'den koyalım en kötü. Sonuçta bunlar da pete yediriliyor abi. Şunlar kadar tam değerli değil ama 1M'e koysam bile gidiyor. İhtiyacımız olduğu zaman biz bile almak zorundayız. İstiridyeyi açalım şöyle. Şanslı da benzinci çıksa güzel para edebilir. Yani en kötü arkadaşlar hiç şunları pazara bile satmayalım. Şuradan 40M geliyor. Event zamanı geldiğim için tabi. Yani şunlardan bunlardan hepsinden ortalama 30 dakikada en kötü 70M falan para. Ortalama 70M 1 won. Pazara atarsanız 1 won. Satıcıya satarsanız 70M, 50M. Özellikle event zamanı da gelirseniz futbol topu, ondan sonra başka ne olabilir? Ay ışığı, çok güzel yerden item toplayabilirsiniz. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Böyle ufaktan bir fikir olsun bazı arkadaşlarımıza. Gerçekten hani bu videoyu arayan arkadaşlarımız oluyor. Onlar için fikir olsun. Bazı arkadaşlarımız tabi beğenmeyecek bu videoyu. Yani bununla uğraşılmaz falan diyebilir ama 30 dakikamı ayırdım ben. Fazla da bir zaman ayırmadım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.